Son dönemde ekranlara gelen Gassal dizisi gassallık mesleğine yönelimi arttırdı. Elazığ Belediyesi ve Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle düzenlenen gassallık kursu yoğun ilgi görüyor.
Ve döktük. Son servis. Cenazeyi yıkarken güzel bir şekilde köpüklüyorsun.
Elazığ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler'le Mezarlıklar Müdürlüklerinin katkılarıyla şu ana kadar 32 kişinin katıldığı kurs, mesleğe ilgi duyanlarla önemli bir eğitim fırsatı sunuyor. Elazığ Belediyesi Ekonomi Geliştirme Merkezi'nde usta öğreticilerden teorik bilgi alan kursiyerler, daha sonra Mezarlıklar Müdürlüğü bünyesinde çalışan kadın ve erkek gassallarla birlikte pratik deneyim elde etme şansı buluyor.
Elazığ'daki insanlarımızın vefatından sonraki ve defin öncesi işlemlerde bütün işlemlere yardımcı olabilecek şekilde bir müdürlük kadromuzda bu hizmetimizi vermekte devam ediyoruz.
Gassallığı da neden tercih ediyorum? Manevi yönlerinin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Ve ne yazık ki ülkemizde bir deprem bölgesi olduğu için bu mesleği, bu görevi herkesin üstlenebilmesini istiyorum aslında. İnsanların son görevlerinde en güzel şekilde onları sonsuzluğa yolculamayı istiyorum. Arkadaşlarımız da gerçekten çok güzel bir meslek ediniyorlar. Onlara da teşekkür ediyorum.
Sıkıntı olmasın diye böyle pamuğumuzu da bırakırız. Şöyle gufraneke ya Rahman, gufraneke ya Rahman. Erkeklerin 3 parça, bayanların 5 parçadır. <laughs> Gufraneke ya Rahman, gufraneke ya Rahman, gufraneke ya Rahman.